Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma alma, Kollarını bana sorma alma, Kalamam oralarda Sen de gül eğlen öyle acıklı konuşma Hayat ne ki sonuçta Anlık bir buluşma La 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 ben de böyleyim La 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 hep de böyle. Geçmişe gitmem küsüm gözyaşlarıyla Daha güçlüyüm ben hatalarımla Beni kendi yoluna çağırma benim yolum başka Gittiğim yer başka yokuşlarım başka La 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 ben de böyleyim La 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 hep de böyleydi Yanabilirim boşlukta, durabilirim, durabilirim düşmem ben Kanatlarım var ruhumda, geldiğim gibi Gidebilirim aşktan vaz, geçebilirim zincir ya